Ta ta tam, ben geldim. Herkese merhabalar. Bugün sizler için güneş kremi kullanımı hakkında çok fazla yanlış bilgi var. Sizlerden de çok gelen soruları cevaplıyorum. Başlayalım.
Güneş kremi sadece yaz aylarında mı kullanılmalı?
Hayır, kesinlikle sadece yazın değil, güneş ışınları kışın da bulutların arasından geçerek cildimize zarar verebilir. Hatta telefon, bilgisayar ekranı gibi mavi ışık da cilt yaşlanmasına sebep olur. Bu yüzden güneş kremi 4 mevsim düzenli kullanılmalı.
Güneş kremini ne sıklıkla yenilemeliyiz?
Ortalama her 2-3 saatte bir yenilemek gerekir. Çünkü terleme, yüz yıkama ya da dış etkenler kremin etkisini azaltabilir. Özellikle yazın dışarıdaysak daha sık yenilemek çok önemlidir.
Yalnızca yüzümüze mi sürmeliyiz?
Hayır, sadece yüz değil, boyun, eller, kollar gibi açıkta kalan tüm bölgeler mutlaka korunmalı. Çünkü güneş yaşlanmayı hızlandırır ve lekelenmeye sebep olur.
Güneş kreminin faktörü ne olmalı?
Günlük kullanımda en az SPF 35 öneriyoruz. Eğer uzun sürede dışarıda kalacaksanız veya yaz tatilindeyseniz SPF 50 tercih etmek daha güvenli olur.
Son sorumuza geldik. Makyaj yapanlar da kullanabilir mi?
Tabii ki evet. Önce güneş kremi sürülür, ardından makyaj yapılabilir. Gün içinde ise sprey veya pudra formunda güneş koruyucularla yenilemek çok pratik olur. Evet, soru cevap videomuzun sonuna geldik. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yeni sorularla karşınızda olacağım. Beklemede kalın.